Hepiniz gibi canım çok sıkkın, sinirliyim, kızgınım. Kalbim kırık her şeyden önce. Hayal kırıklığına uğradım ben. Çünkü Fenerbahçe'nin Olympiakos'u Kadıköy'de yeneceğini, rahat yeneceğini, net bir skorla yeneceğini tahmin ediyordum. Tam tersine 3-0 yani tabelaya baktığın zaman orada korkunç bir skor var. Kadıköy'de 3-0 ağır. Şimdi bu 3-0'ı bir düşünmek, değerlendirmek, bu maçta ne oldu, ne bitti, bu maç bize ne anlatır, 3-0 bu maçı hakikaten yansıtıyor mu? Bir konuşmak lazım. Maçın henüz başı sayılabilecek bir dakikada çok abuk subuk bir bireysel hatadan hem de takımın en beğenilen, en başarılı, en güçlü isimlerinden bir tanesinin yaptığı bir bireysel hatadan gol yedin. Daha yani ortada fol yok, yumurta yok, pozisyon yok, hiçbir şey yokken daha maçın hemen başında. Şimdi maçın başında 1-0 olunca Olympiakos her deplasman takımının yapacağı gibi kapandı. Zaten hani orta dersine iyi çalışmış. Yani orta sahayı biraz daha kalabalık tutmuş. Güçlü fiziksel bir oyun oynamış. Biz hani kanatları itmeye çalışıyor maç boyunca. Biz orta sahada sadece iki oyuncuyla varız, sayısal üstünlüğü Olympiakos'a vermişiz falan derken hani ben Olympiakos için diyordum ki liginde dominant bir takım. Kapanarak oynamayı çok bilen bir takım değil. Deplasman oyunu da biraz daha zayıf, bu yüzden deplasmanlarda daha çok zorlanıyorlar falan. Hani 0-0'da bize Başakşehir'in yaptığı gibi bir kapanamazlar. Hani öyle bir oyun oynayamazlar. Beceremezler o işi. Biz daha rahat bir oyun oynayacağız. Hatay maçında oynadığımız gibi oynayabiliriz falan diyordum. Tabii ki maçın başında daha 1-0 olunca bunların hepsi çöpe gitti. Bizimle alakalı ne vardı özellikle ilk yarıda? Benim çok gözüme batan böyle 15-20 defa şu görüntüyü gördük. Çok gözüme çarpan görüntü bu. Hani buraya baktığınız zaman bir şey görüyor musunuz? Bir şey dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Benim dikkatimi çeken olay şu. Şu kırmızı çizgilerle gösterdiğim alan. Orada bir uzay var. Orada bir kara delik var. Kocaman bir uçurum, boşluk. Orta alanımızda, orta alandaki ikiliyle ileri üçlü arasındaki boşluk bu. Şimdi bunu daha önce de konuşmuştuk. İleri üçlünün özellikle set hücumu yapmaya çalışırken o santrfor arkasındaki ikiliden en azından birinin, mümkünse ikisinin birden orta sahaya yaklaşması, orta sahaya destek olması lazım. Veya onlar kanada açılacak, kanattakiler içeriye girecek. Yani bizim orada sayısal üstünlüğü ele geçirmemiz lazım ki işte pas opsiyonumuz artsın, atak yapabilelim. Şimdi Gustavo Mert Hakan'a kimse destek vermedi. Gustavo Mert Hakan da iyi günlerinde değillerdi. Hani takımın en kötüleri miydi bu isimler? Kesinlikle değil. Ama iyi bir günlerinde değillerdi bunlar. Orada biz ilk yarı boyunca bu yüzden hani atak yapmakta zorlandık. Ortadan atak yapamadık hiç. Olympiakos zaten bizi kanatlara doğru itip durdu. Kanatlarda da Osayi'nin kanadı işleyemedi çünkü Osayi dayak yiyip durdu. Osayi sürekli faul almaya çalışıyor. Sürekli toplu bir şeyler yapmaya çalışıyor falan ve hani olmayınca da olmuyor. Atletliğini kullanıp boşa koşu atmıyor mesela Osayi hiç. Osayi olmadı. Ferdi güzel iyi oynadı. İyi bir günündeydi. Takımın belki en başarılı ismiydi Ferdi Altay'dan sonra. Ama yani sadece Ferdi ile ve soldan giderek içeriye giremeyince orta keserek falan olmuyor ki. Ferdi birkaç tane muhteşem iş yaptı. Harika bir ara pası attı falan. Ama sadece Ferdi'ye kaldı iş. Valencia'da Çok bencil, gördüğüm en kötü Valencia'lardan birini gördüm ben bugün. Yani çok bencil, çok böyle son tercihlerinde sürekli hatalar yapan bir kendini gösterme derdine mi düştü bilemiyorum. Bir kahramanlık kompleksine mi kapıldı? Hani Valencia'da gününde olmayınca sıkıntı yaşamaya başladık. Şimdi ilk yarının sonlarına doğru ben şunu söylemeye başladım. Oradaki o boşluğu bir şeyle kapatmamız lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Hani hücum yapmakta, göbekten gitmekte zorlanıyoruz. İleriyi çift forvet yapalım. Yani Valencia'nın yanına Berisha'yı atalım. Diego Rossi hiç etkisiz eleman. Kayboldu. Yani Diego Rossi'nin top ayağımızda değilken kaybolmasını anlayabiliyorum. Beklediğim bir şeydi zaten yıllardır MLS'te kendisini seyreden birisi olarak. Ama top ayağımıza geldiğinde de fiziksel olarak yetersiz kalabileceğini tahmin etmekle birlikte. Çünkü yani fiziksel mücadeleye girmeyi bilen bir adam değildi bize gelene kadar. Ama en azından ceza sahasında topu bulduğu anda kaleye vurabilir bu adam. Yani bu adamın alameti farikası bu. Muazzam pozisyonlar yakalayıp gol kaçırmaya devam ediyor Rossi maalesef. Bugün de yani kötü de vurmadı aslında. Ama orada o topu alıp oradan ters köşeye taktığı onlarca golünü seyrettim ben canlı canlı. Atamıyor bir şekilde. Vurdu. Tamam güzel vurdu. Eyvallah. Girmedi. O da girmedi. Şimdi gol katkısı da veremiyor. Zaten gol katkısı veremediği zaman sahada yok. Rossi'yi çıkartalım, Berisha'yı alalım, Pelkas'ı 10 numaraya çekelim. Yani ikinci yarıyla alakalı benim aklımda olan buydu. Ama şimdi ikinci yarıya başladığımız anda o ilk yarıda gördüğüm o koca boşluk, orta sahadaki o göbekteki o boşluğun kaybolduğunu gördüm. Takım boyunu kısalttık. Baskılı yani defansı biraz daha ileri ettik. Orta sahayı biraz daha ileri ettik. Takım boyu kısalınca o boşluk kayboldu. Ve biz bir baskı kurduk. Yani 15-20 dakika muazzam bir baskı kurdu Fenerbahçe. Ya şimdi hani kısmetle, şansla bilmem neyle metafizikle açıklamayı sevmiyorum futbolu ama yani bir başka çarpıcı görüntü bu maçı nasıl anlatırsın alakalı olarak şu istatistikler. Yani Fenerbahçe 16 tane şut çekmiş, 3'ü kaleye bulmuş. Bak inanılmaz bir bitiricilik sıkıntısı var orada. Toplam şut. Biz 16 çekerken onlar 10 şut çekmişler, 8'i kaleye bulmuş. %80 orada. Ve yani onlar 10 denemeden 3 gol çıkartırken biz 16 denemeden gol çıkartamadık. Gol beklentisi. Biz maç boyunca 2.25 gol beklentisi yaratıp gol çıkartamadık. Onlar 2 gol beklentisinden 3 gol çıkarttılar. Onlar ceza sahamıza 19 defa girdiler. Biz onların ceza sahasında 24 defa toplu oynadık. Gol atamadık. Yani Rossi vuruyor, out'a çıkıyor. Gustavo vuruyor, dağlara taşlara vuruyor. Pelkas vuruyor, kalenin direğinin içine çarpan top bilardo topu gibi dışarıya falso oluyor. Evet böyle bazı maçın analizi böyle, bu kadar basit. Sen atamadın, onlar attı. Kötü oynamadın, daha iyi oynadın, daha çok pozisyona girdin. Olmadı. Hataların var mı? Düzeltilecek şeyler var mı? Var. Ama yani maçın genel analizi bu abi işte bak bu istatistik yani. Sen vurdun, kaleye tutturamadın, onlar vurdu, kaleyi tutturdu. Bak bu kadar basit. Bazen futbol bu kadar basit. Tabelaya baktığında tabela oyunu anlatmıyor maç 2-0 olana kadar. 2-0'dan sonra tamam bir dağıldı ortalık falan ama yani Bu oyunun hakkı skor bu değil. Hoca değişiklikleri yapmakta gecikti peki. Ama şunu anlayabiliyorum mesela devre arasında belki yani o takım boyunu kısaltmakla alakalı talimatları verdikten sonra bir göreyim bir 5 dakika takım ne yapacak dedi. Olur. Takım sahaya çıktı. Harika bir başlangıç yaptık ikinci yarıya. İkinci yarıda takım Olympiakos'u hapsetti. Baskı kurduk. O 15-20 dakika içerisinde golü bulsak maç bambaşka bir yere gidecek muhtemelen. Ya bu noktada da gecikti diyemiyorum o yüzden. Yani o sırada takım oynuyor. Yani ikinci yarının başında 15-20 dakika Fenerbahçe çok güzel oynadı. İkinci golü yiyene kadar. Hatta ikinci golü yedikten sonra hemen üçüncü gol de geldi. Oradan sonra dağıldık işte. Ve anlamakta çok zorlanıyorum Fenerbahçe taraftarı. Yani Twitter'da, içinde olduğum WhatsApp gruplarında hocaya kin kusanlar, bu takımı kuranın Allah belasını versin, oyuncuların Allah belasını versin, işte hocanın Allah belasını versin, bu ne büyük rezillik de bilmem. Ya tamam anlıyorum abi, skor çok kötü ama ya bir sakin. Yani hepimiz çok sinirliyiz, çok canımız sıkkın. Ama sahadaki oyun bu hakaretleri, bu bela okumayı, bu küfretmeyi falan hak eden bir oyun değil. Fenerbahçe öyle bir silik, mahkum falan abuk subuk bir oyun oynamadı. Hiç karalar bağlayacak bir durum yok yani oyunla alakalı olarak. Çözülmesi gereken dertler var. Evet, Fenerbahçe'nin bir B planına ihtiyacı var. Özellikle kapanan rakiplere karşı, özellikle fiziksel oynayan rakiplere karşı, orta sahaya kalabalık tutan rakiplere karşı bir B planına ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin İrfan Can'ın dönmesine ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin böyle maçlarda iyi bir Mesut Özil'e ihtiyacı var. Çift forvet arkasında bir İrfan Can, çift forvet arkasında bir Mesut Özil mesela. Hani bunlara ihtiyacımız var. Bir B planı yaratmaya ihtiyacımız var. Okey ama kin kusacak bir durum yok. Ve bak uyarıyorum önden. Videoyu kısa tutacağım, kapatacağım. Şu son videonun sonunda ağır konuşacağım biraz. Ben buraya azar işitmeye gelmedim diye hassasiyet yapacak olanınız varsa kapatsın videoyu şimdi. Niye ağır konuşacağım? Bak Fenerbahçeli. Sen 8 yıldır şampiyon olamayan bir takımın taraftarısın. 10 yıl mı, 11 yıl mı oldu, 12 yıl mı oldu Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen bir takımın taraftarısın. Yıllardır Avrupa Kupası'nda maç yapmayan bir takımın taraftarısın. Çok uzun zamandır görmediğin kadar iyi bir Fenerbahçe var elinde. Çok uzun zamandır görmediğin kadar iyi, güçlü bir hoca var. Düşünen, çözüm bulmaya çalışan bir hoca var elinde. Çok uzun zamandır görmediğin kadar güçlü bir bağ var hocayla takım arasında. Ve bu takım yeni kuruldu. Bu yeni kurulmuş bu takım şu anda ligin lideri. Çok uzun zamandır lider bir takım görmedin sen aynı zamanda. Ve gelecek vaat ediyor bu takım. Senin bu takımı yuhalamaya hakkın yok arkadaş. Senin Mert Hakan Yandaş'ı ki hani iyi miydi Mert Hakan Yandaş? Değildi. Eleştireceğim çok şey olabilir bu maçla alakalı olarak ama takımın en kötüsü müydü? Kesinlikle değildi. Ya bak Diego Rossi'den bahsediyorum mesela. Yani Mert Hakan Yandaş takımda en çok kilit pas yapan adamdı mesela bu maçta.
Oyununu da bir kenara bırak. Kötü oynadı, çok kötü oynadı diyelim. Takımın en çok mücadele eden, en çok koşan, çabalayan, deneyen, uğraşan adamlarından bir tanesiydi Mert Hakan Yandaş. İyi niyetli mücadele eden bir adam. Ya senin Mert Hakan Yandaş'ı yuhalamaya hakkın yok. Yani ve bak bu maçta, şu oyunda takımı yuhalayan, hani hayal kırıklığı, kalp kırıklığı, üzüntü falan anlıyorum bunları. 3-0'a kızmak bunu anlıyorum ama takımı yuhalamak ciddi bir futbol cehaleti gerektirir. Videoyu buraya kadar seyrettiysen güzel kardeşim, sonuna kadar seyrettiysen ve eğer o Mert Hakan Yandaş'ı yuhalayanlar da takımı ıslaklayanlar da aynı kafada isen veya hatta onlardan birisiysen o beğenme tuşuna tıklarsan ekmeğe, tıklamazsan